Anlattık. Mecliste anlatmamızın anlamı şu, şöyle düşünmüyoruz elbette. Biz orada e, Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekillerine bunu anlatacağız da onlar bunu anlayacak ve kabul edecekler, görüşlerini değiştirecekler diye bir fikrimiz kesinlikle yok. Çünkü o milletvekillerinin e, orada ellerini kaldırıp indirmekten ve bir sayı oluşturmaktan başka maalesef herhangi bir etkileri yok. Tek adam yönetimi sarayda orada oluşturmuş olduğu hukuk masası aracılığıyla aslında bu e, teklifi hazırlamış. O hukuk masasının başında kimlerin olduğunu da biliyoruz bizler. O teklif hazırlanmış, gelmiş milletvekillerinin önüne, adeta onlar bir noter vazifesi görüyorlar. E, ve şimdi o teklifi e, getirdiler ve ellerini kaldırarak kabul ettiler. Ama biz e, tarihe bunlar belge olsun diye elbette ki bunları söyledik ve elbette ki hukuki ve siyasi mücadelemizin e, bir parçası olduğu için bütün bunları anlattık. Çok kapsamlı bir şekilde anlattık. Bakın e, mesela Osman Kavala ya da Selahattin Demirtaş aslında tutuklular içerilse bu e, teklifte e, serbest kalması gereken insanlar. Çünkü haklarında şu anda kesinleşmiş bir hüküm yok. Ama onlar işte Osman Kavala, e, Selahattin Demirtaş gibi figürler, siyasi aktörler e, ve e, sivil toplum e, mücadelesini sürdüren insanlar e, serbest kalmasınlar diye zaten bütün bu kapsam dışında tutmayı e, öngörmüşler. Son anda bir değişiklik maddesi getirdiler ve e, bu e, MİT e, mensubu e, ile ilgili haberi yapmış olan Oda T V ve Yeni Yaşam'dan e, şu anda tutuklu olan gazetecilerin cezaevinden çıkmaması için son anda bir madde değişikliğiyle orada bir madde ihdası yaptılar ve onların kalmasını da içeride sağladılar. Yani tam bir intikam yasası. E, muhalifler, Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarına muhalif olanlar e, çok geniş bir yelpaze. Bunların hepsi cezaevinde kalmaya devam edecek. Muhaliflere af yok ama e, ne kadar organize iş yapmış olan hırsızlık, dolandırıcılık, e, cinayet, e, kadına yönelik şiddet, çocuk pornosu, çocuk istismarı vesaire gibi çok geniş bir yelpazedeki insanların ise dışarı çıkmasını e, sağlamış e, oldular. Aslında işin özeti bu denebilir.
Tam bir intikam yasası diyorsunuz, çok önemli ve doksan bin hükümlü e, tahliye ediliyor.
Evet.
Artık e, yasa yürürlükte ve tahliyeler başladı. doksan bin hükümlü tahliye ediliyor. E, hatta bugün de sosyal medyadan kadınların çığlıkları yükseldi. E, bununla beraber kadına yönelik şiddet de artacak şeklinde. Ama diğer yandan muhaliflerin cezaevinde olma süreci devam ediyor. Muhalefet e, mecliste bunu çok fazla dile getirdi ama duyulmadı. Yasa sayısal çoğunluk üzerinden çıktı uygulamada. Şimdi Anayasa Mahkemesi süreci var. C H P Anayasa Mahkemesi'ne götürecek. Anayasa Mahkemesi'nin olası bir iptal kararı kapsamı genişletecek şekilde alacağı bir iptal kararı e, Sizin taleplerinizi yerine getirir mi? Ne diyorsunuz? Anayasa Mahkemesi'nden ümitli misiniz ki C H P haftaya başvuruda bulunuyor. E, muhtemelen biraz süre geçirecek ve o süre e, koronavirüs e, tehlikesi nedeniyle cezaevleri açısından e, çok da aleyhte olacak ama e, yüksek mahkeme sizce e, bu talepleri karşılayacak bir e, karar alabilir mi?
Ee, şimdi bunu tabii göreceğiz önümüzdeki günlerde. Fakat unuttuğum bir şey daha ekleyeyim. Yani o kadar büyük bir e, vicdansızlık var ki bu iktidar partilerinde gerçekten.
Buyurun.
Şimdi biz en son e, bütün bunları tartıştık ve dedik ki onlara, anladık çünkü şöyle bakıyorlar. Bunlar diyorlar terör suçlusu. Biz de siyasi suçlu olduklarını e, anlattık. Yani bir suç işlemediler bizim açımızdan ama bunu terör suçlusu olarak nitelendirmek mümkün değildir. Bunlar e, siyasi e, suçlu kategorisinde ancak değerlendirilebilirler. Evrensel ilkeler açısından baktığımızda diye bunu anlattık. Bu işin bir kenara koyalım. Bir diğeri şu, e, çok sayıda hasta ve yaşlı e, hükümlü ve tutuklu var. E, yani tam rakamı şimdi e, söyle, söyle, bilemiyorum, hatırlamıyorum tam rakamı ama dört yüz civarında ağır hasta ve tutuklu var. Toplamda bin üç yüz küsurdur. dört yüz civarındakilerin ağır hasta ve e, yaşlı olduklarını söyleyeyim. Biz en sonunda dedik ki bakın koronavirüs salgını var. Ağır hasta e, ve yaşlı olan insanlar var e, ve bunların e, bu koronavirüs e, salgınında e, bunu atlatmaları mümkün değil. Kronik hastalar var, içinde çok ağır hasta olanlar var. Yani yaşamlarının son dönemine gelmiş olan birçok insan var. Dedik ki hiç olmazsa bunlara bir istisna uygulamadan, yani yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş yaşında insanlar var. Bunlara bir istisna uygulamadan e, mücbir sebep nedeniyle salınması sağlansın diye bir tartışma yürüttük. E, yani bir tek adım atmadılar bu konuda. O kadar vicdansızlar. Yani insanlar cezaevinde ölsün ama evinde ailesinin yanında e, son günlerini geçirmesin. Bu kadar intikamcı bir anlayışa sahipler.
Evet.
Bunu da bir son hatırlatmak istedim.
Sayın Uluç, bu yasada ağır hastalarla ilgili, e, çocuklu annelerle ilgili bir düzenleme var.
Evet. Şimdi
Sizin söylediğiniz siyasi hükümlüler açısından mı? Onu e, da e, bir somutlaştırabilir miyiz?
evet, orada da istisna uyguluyorlar. Yani yine e, söyledikleri terör, e, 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 terörle mücadele kanunu kapsamında yargılanmakta olan ya da ceza almış e, olanları istisna olarak değerlendiriyorlar ve kapsam dışında tutuyorlar.
Hı hı.
Ama bunlar da e, yaşlı ve hasta, dediğim gibi e, çok sayıda e, böyle var. Anlatamadık bunu. Yani e, yetmiş, yetmiş beş, seksen yaşındaki insanlar e, ne yapabilirler bugün artık hayatlarının son aşamasında, hele hasta oldukları için e, ve e, kronik sorunları olduğu için bunu bile e, göz ardı ettiler. Yani o kadar e, göz
Mumya hoş geldin. Hoş geldiniz efendim. Kader mahkumları, tahliyeler başladı.
O kadar ağır bir intikam, o kadar büyük bir düşman hukuku uygulaması ve anlayışı var ki gerçekten e, inanılır gibi değil. Yani e, tarihe çok ağır bir miras bırakmış e, oldular e, ve yani bakın bu meclis geçtiğimiz e, yılları kastederek söylüyorum. Nasıl deniz gezmişleri e, e, idama mahkum etmiş olan meclis tarihe kara bir leke olarak geçtiyse ve onlar her zaman hatırlanacaksa, o elini kaldırmış olanlar her zaman hatırlanacaksa, işte bu dönemde de bu karara e, oy vermiş olan, bu kararın çıkmasını sağlamış olan, bunun için uğraşmış olan bütün milletvekilleri, o fotoğrafları çektirmiş olan bütün milletvekilleri tarihe kara bir leke olarak geçecekler ve aileleri, onların çocukları, torunları utanç duyacaklar e, bu alınmış olan karardan ötürü. Şimdi Anayasa Mahkemesi meselesine gelince biz hukuken e, bizim uzmanlarımız,
Turhan Bey, şimdi bu kadar çok çok sert eleştirilerde bulundunuz. Şimdi sizin bu kadar sert eleştiride bulunmanızın bir nedeni var. Çünkü cezaevlerinde büyük bir felaketin yaklaştığını söylüyorsunuz. E, meclis sürecinde de bunu e, sürekli ifade ettiniz. Orayı da, bunu da dinleyelim. Cezaevlerinde durum nedir? Koronavirüs salgını e, üzerine nasıl önlemler alınıyor? Size cezaevlerinden gelen e, talepler, çığlıklar nedir? E, oradaki gözlemlerinizi de aktarır mısınız?
e, tabii biz bu tartışmalar sırasında, e, meclisteki bu yetmiş saatlik tartışmalar sırasında bize sürekli cezaevlerinden de e, telefonlar geldi, e, tutuklu ve hükümlü ailelerinden bilgiler geldi. E, kimi zaman e, koşullarına dair, kimi zaman e, karşı karşıya kaldıkları sorunlara dair e, aktarımlar geldi. Biz de bunları bu tartışma içinde e, kayıtlara da geçmesi için e, hepsini aktardık. Hiçbirini eksik e, bırakmadık. Kimi yerde bunu zaten Adalet Bakanı da doğruladı hatırlarsanız. Adalet Bakanlığı'nın da verdiği rakamlar vardı. O daha çok açık e, cezaevleri için verdi ama bize gelen bilgiler kapalı cezaevlerinde de sorunlar olduğu doğrultusunda, vakaların pozitif çıktığı doğrultusunda hem tutuklu ve hükümler arasında var hem de cezaevinde çalışanlar açısından var bu tür vakalar. Biz bunları hepsini teker teker aktardık ve takip de ediyoruz zaten. Devam ediyoruz bunu takip etmeye. Çünkü şunu görüyoruz. Cezaevindeki insanların yaşam ve sağlık hakkı her insan gibi vardır. Hiç tartışmasız ve devletin güvencesi altındadır. Dolayısıyla iktidar cezaevindeki insanların sağlık ve yaşam hakkını sağlamak zorundadır. Onlar e, tutuklu ya da hükümlü oldukları için insan haklarından muaf tutulmazlar. Böyle bir şey yoktur dünyanın hiçbir tarafında. Dolayısıyla e, biz bunun takipçisi olacağız. Koşulların iyi olmadığını bizler biliyoruz. İktidar da biliyor aslında. Yani düşünün, siz bir taraftan e, sosyal Mesafe diyorsunuz, bütün e, her gün her saat televizyonlardan, bütün yayın organlarından bunu anlatıyorsunuz. Ama sonra cezaevinde e, bir koğuşta insanlar otuz kişi, kırk kişi bir arada e, kalıyorlar. E, yani bunun sosyal mesafe olmadığı açık. E, şimdi e, biz onu hep söyledik. Mecliste e, herkes maskelerle oturdu, bütün bu tartışmayı yaptı. E, cezaevinde insanlar maske kullanamıyorlar. Çünkü kimi yerlerin yerlerde yok, kimi yerlerde parayla satılıyordu ve cezaevinde olan tutuklu ve hükümler bu açıdan mağdur olduklarını bize çok açık ve net ilettiler. E, şimdi işte dezenfektan meselesi, o meclisteki sıraların üstünde dezenfektanlar vardı. İkide bir dezenfektan ya da kolonyayla herkes elini e, temizliyordu. Ama cezaevlerindeki insanların bu imkanları yok. Şimdi dolayısıyla e, bu açıdan baktığımızda insani olarak da hukuki olarak da kabul edilebilir bir durum değil. Biz bunu çok açık bir şekilde e, ilk andan itibaren anlattık. Ama onların öyle bir derdi yok. Yani onlar, bakın bir örnek vereyim size. Sizin e, görüntülerinizde de geçtiği için şimdi e, tekrar hatırladım. Biz orada tartışma içinde sorduk. Dedik ki e, bu, yani mesela İdris Baluken dedik. İdris Baluken e, yıllarca bu mecliste grup başkan vekilliği yapmış. Oradaki halen e, diğer partilerden olan grup başkan vekilleri ya da milletvekilleriyle birlikte çalışmış bir kişidir. Dedik İdris Baluken cezaevinde ölsün mü yani dedik. Adalet ve Kalkınma Partisi sıralarından ölsün diye sesler yükseldi. Yani bunlar insanlıklarını unutmuşlar. Kürt düşmanlığı ve e, muhalif düşmanlığı gözlerini öyle karartmış vaziyette ki yani ölsün diyebiliyorlar. Tabii büyük bir olay çıktı bunun üzerine mecliste. Nasıl böyle bir şey söylersiniz diye, ama zihniyetleri bu. Yani kendilerine muhalif olan herkesin ölmesi gerektiğini düşünüyorlar. Demokrasiyle, hukukla, insan haklarıyla, demokratik bir politik kültürle maalesef hiç alakaları kalmamış vaziyette. Tamamen ama tamamen akıllarında olan bir tek şey var. İktidarın, yani kendilerinin iktidarının bekasını nasıl sürdürürüz? Buna bakıyorlar. Buna odaklanmış vaziyetteler. Ee, iktidarı kaybetmemek için, koltuklarını, imkanlarını kaybetmemek için her türlü şeyi yapmaya hazır, her türlü hukuku çiğnemeye, her türlü demokratik e, teamülü ve kuralı yok saymaya, her türlü insan hak ve özgürlüğünü yok saymaya ve çiğnemeye her an hazırlar. Böyle bir duruma gelmiş vaziyetteler ve bu içler acısı bir şey. Yani Türkiye'de e, e, siyasi tarih açısından baktığımızda, e, bir demokrasi tarihi açısından baktığımızda gerçekten gözünü bu kadar karartmış, bu kadar büyük hukuksuzluk e, ve bu kadar büyük adaletsizlik yapmakta olan bir iktidar e, sanıyorum yakın tarihte olmadı. Bunlar tam bir zalim olmuşlar. E, Zulmeden pozisyondalar. Bu çok açık ortada. Şimdi siz diyorsunuz çok ağır eleştiriler yapıyorsunuz diye. Ama ağır değil, emin olun bu söylediklerimizi biz orada yüzlerine de söyledik. Yani bunu arkalarından söylemedik. Aynen bütün bunların hepsini kürsüden çıktık, yüzlerine tane tane anlattık. Anlamamaları mümkün değil. Ama e, maalesef utanma kalmamış, sıkılma kalmamış. E, son anda o oylama bittikten sonra o sevinç içindeki fotoğrafı e, çektirip servis edebilecek kadar pişkin ve yüzsüz bir hale gelmişler. Bu ne denebilir şimdi buna? Yani e, dediğim gibi biz bunların hiçbir tanesini onların arkasından söylemiyorum. Bu söylediklerimin hepsini meclis kürsüsünde kendi yüzlerine ben ve bütün e, milletvekili arkadaşlarımız bu açıklık ve netlikle anlattık. Yani e, gizli saklı hiçbir şey kalmamış e, oldu.
Okula dönüş ishal kabusuna dönüşmesin.
Evet efendim, e, ben de yıllardır iki bin on altı yılından bu yana e, Facebook grubunda beş yüz bin Kader Mahkumları platformunun yöneticisi olaraktan e, şu anda e, haberi verdim. Tahliyeler başladı. E, yani diyeceğim bu kadar efendim.